Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle değişik olarak ilk kez kabinli bir motorun tanıtımını yapacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar elli doksan beş adına bakmayın, beş bin yüz beş. Kaputu sadece değişik. Arkadaşlar motorumuzun teknik özelliklerini Yusuf arkadaşım size aktaracak. Arka, kaç model arkadaşım?
Kanka kendisi iki bin on dört model bir John Deere marka traktördür.
Evet arkadaşlar iki bin on dört model yüz beş beygir. yüz beş ön normalde arkadaşlar. Kaput bulamadıkları için ondan dolayı elli doksan beş. Yani normalde bu elli yüz beşlerde doksan beşlerde hep değişik kaput takıyorlar. Geçen internette de gördüm, adam elli beş bin yüz beşe elli seksen üç kaput takmış. İlk olarak içinden geçelim. Arkadaşlar şöyle şöyle bir giriş, iki basamaklı bir giriş karşılıyor.
<laughs> Eldiven.
Arkadaşlar eldivenler azıcık olur öyle şeyler arkadaşlar.
Eldiven.
Hostes koltuğu var. Güzel.
Hostes çok güzel bu.
Yıllar yıllar önce bile adama bu şeyi düşündükleri için John Deere'yi yani e, bu yandan koltuğu da çok rahat bir koltuğu var arkadaşlar. Arkadaşım, arkadaşlar direksiyonu da ayarlı. Gördüğünüz gibi Yusuf arkadaşım ayarladı bana. Burada shuttle var arkadaşlar.
Shuttle pamuk gibi kanka. Kanka ileri atarken yukarı kaldırman gerekiyor.
Arkadaşlar şöyle bakın. Arkadaşlar böyleymiş. Benim haberim yok, ilk kez öğrendim. Böyle. Arkaya atınca da böyle.
Bunun shuttle'ı çok güzel ama onun shuttle'ı çok kötü.
Boşta. Arkadaşlar Deutz'u tanıtacağım şimdi. Deutz şu iki bin on dört müydü?
on üç.
iki bin on üç model traktöre göre iki bin yirmi bir model bu. Bu da geleli iki ay oldu daha.
Evet, yirmi bir model.
Bir, ne iki ay? Bir ay daha oldu.
Ne ki? Bir ay daha olmadı.
Bir ay oldu. Ama çöp arkadaşlar. E, Deutz almayın.
Vallahi çok. Aynen. Aga.
Siz bizden size tavsiye. Arkadaşlar dört vites. Sürüngeni de var.
Sürüngeni şurada kanka.
Arkadaşlar sürüngeni şuradamış. Neredeydi o?
Bu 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 bu.
Arkadaşlar şuradamış bakın.
Kanka çek şunları ya. <laughs> En son ben onu şeyde içmiştim.
Arkadaşlar tarla traktörü normal böyle şeyler.
Yani. Bak şu an sürüngende değil kanka.
Burada. Şu an sürüngende değil arkadaşlar. En arkaya çekince sürüngen.
Evet, yok, en arkaya çekince çok yavaş oluyor. Önde çekince biraz daha hızlı oluyor.
Demek ki öne çekince sürüngene geçiyormuş. Yani çok vites var arkadaşlar. Şurada A, B, C, D, E, B var. Arkadaşlar bunlar çok, biz şişlerde çok vites var diyoruz da. Bunlar. Arkadaşlar böyle size arkadaşlar ben direkt Yusuf'a vereyim.
Aga istersen istersen ben tanıtayım aga.
Yusuf biliyor motor. Ben daha ilk kez gördüğüm için.
Aga direksiyonu kaldıraydım.
Sen geçebilecek misin buradan?
Çok kötü bir şey oldu. Tamam tamam.
Geç.
Şimdi arkadaşlar bunlar damper kollarımız.
Geçti arkadaşlar. Şimdi Yusuf arkadaşım size tanıtacak arkadaşlar.
Bunlar klasik bir şey zaten. Burada shuttle var.
Evet.
Burada dörtler var. Burada dörtler var. Burada farlar. Burada da şeyler var. Cam sileceği.
Evet.
Çok kötü bir ses çıktı. Burada sinyaller.
Evet.
Sonra ışıklar açık. Burada kuyruk milinin dönüş hızı var. beş yüz kırk var, bir de beş yüz kırk E.
yedi yüz elli yok mu arkadaşım?
yedi yüz elli yok aga.
Arkada da yok mu yani? Arkada da gösteren bir şey yok mu yedi yüz elli?
Yok aga. Burada
Bunu buradan John Deere'e sesleniyorum, bu traktöre bir yedi yüz elli devir koyun. Artık belki yenilerinde vardır.
aga
Yenilerini bilmiyoruz da.
burada aga kuyruk mili var.
İyi. Güzel bir şey.
Bundan sonra Burada başka tanıtabileceğim.
Şöyle yan tarafa geçelim.
Burada sigortalar var aga.
Arkadaşlar orada sigortaları varmış.
Oradan boş ver. Burada radyo, klima.
Şöyle size üstünde göstereyim arkadaşlar.
Ondan sonra bu hidrolik kanka.
Arkadaşlar bu şey gölgelik böyle.
Yani.
İndiriyorsunuz. Azıcık tozlu bir şey yani o normal onlar şeyde.
Ya kullanmıyoruz ki kanka biz bunu.
Onu kullanmıyorlar evet.
Biz direkt gözlük takıyoruz. De bak.
Arkadaşlar görün gözlüklü bu arada.
Elektrik, elek.
Arkadaşım kontak kapatır mısın? Aküyü bitireceksin şimdi.
Ha, aküyü biter kanka doğru. Ondan sonra kanka burada liftomatiğimiz var. Şöyle.
Siz hala elle, şeyle şey, lift otomatik değil o, power otomatik.
Power otomatik. Ben, ben, ben
Evet, lift otomatiklere biz basmaya devam arkadaşlar. Adam ne nasıl hidrolik indiriyor görüyorsunuz.
mesela
Viteslerini Yusuf arkadaşım gösterir misin bize?
kanka şu an bir, şu an iki, şu an üç, şu an dört.
Evet. dört vites.
Şu an seri bir, seri iki, seri üç, seri dört şu an.
Arkadaşlar çok vitesi var. Her tarafta vites var, öyle diyeyim size.
Bayağı.
Çok rahat, konforlu bir traktör. Size John Deere, John Deere
Bir de kanka ayrıyetten bir şey söyleyeyim. Shuttle'ı atarken debriyaja gerek yok.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. Power shuttle yani.
Ve ve kanka ve kanka bak.
Power shuttle. Debriyaj pamuk gibi arkadaşlar.
Pamuk gibi sen de bas ayağına kanka.
Arkadaşlar bakın bak yandan bastığım halde normalde bak hiç şey alamıyorum. Güç alamıyorum. Yani öyle. Gördüğünüz gibi.
Bırakalım.
Şu şimdi dışını geçelim arkadaşım.
İnelim.
Şuradan kaputunu açabiliyor musun ama açamazsın galiba.
Açarım kanka.
Açar mısın? Tamam.
Açarım diye.
Size arkadaşlar bir açsın kaputunu, kaputunu göster. Arkadaşlar ben de o arada lastik ebatlarımı söyleyeyim. Michelin lastiklerimiz on üç, altı R yirmi dört, yirmi dört janta önler. Arkalar neymiş? Yine Michelin.
otuz iki galiba.
dört yüz, dört yüz yirmi seksen beş R otuz dört, otuz dörtmüş. otuz dört yani bizim Steyr kaç? otuz iki olması lazım. otuz altı mı yoksa? otuz altı galiba arkadaşlar.
Kanka burada da bir şartelimiz var. Bu şarteli alabilirsin.
Arkadaşlar bu şarteri yeni taktılar. Normalde bunu John Deere koymamış ama koyma, koyması lazım değil mi?
Aynen kanka bak bizim akü
Arkadaşlarımızın aküsünü şey yaptı yani.
aküsü bir kere patlattı aynen.
Aküyü patlattım. Şey yaptı yani.
Kısa devre yaptı bir kere.
Kısa yaptırdı yaptırdı. Şey, tesisatı yaktı arkadaşlar.
Ha, aynen.
O yüzden dolayı bu şarteri koymasını öneririz John Deere'ye. Belki yeni modellerinde yüzde doksan vardır.
Yeni, yeni modellerinde var.
Yeni modellerinde varmış arkadaşım söyledi. Burada bir takım kutumuz var.
Evet.
Burada yine iki basamak. Buradan kapımız var. Burada cam pencerelerimiz açılıyor.
Onlar hiç kapanmıyor zaten kanka.
Onları hiç kapatmıyorlar.
Hiç kapatmıyoruz.
Arkadaşlar kurt ağzı tip çeki var.
Evet.
Burada çekisini çok değişik bir çeki gördüm. Bunun burası koruma. Normalde bunu şurasında böyle bir tane bastıran bir şey vardı galiba.
Evet.
Çıkmış o.
Ya burada da vardı, biz bunları çıkartıyoruz kanka.
Arkadaşlar şeyi kurt ağzı var ama bunu sökmüş arkadaşlarım.
Evet biz kullanmıyoruz ki kanka onu biz.
Ondan dolayı şimdi burada orta kol hassasiyetlerimiz.
yüz tane var belki bizde.
Burada dört tane jack çıkışımız. Gördüğünüz gibi elektrik şeyimiz.
E, neydi onun ismi? Romotların arkasına.
Şur şurada da burada cam suyumuz.
Cam suyu.
Arkadan görünüşünü de böyle göstereyim arkadaşlar size.
Önden görünüşü
Önden görünüşünü de göstereyim.
Arkadaşlar son olarak önündeki ağırlıklardan ve arka jant ağırlıklarından bahsedeyim. Ön ağırlıkları tanesi kaç kilodu?
Kanka elli kiloda üç yüz kilo var kanka.
elli kilodan altı tane üç yüz kilo var.
Ve altı tane var.
Bu kırılmış galiba.
Ha kral baş yapıştır, mumla yapıştırırız bunu.
Normal. Normalde arkadaşlar bunlar kop kopuyor ama arkadaşların hiç kopmamış.
Evet.
Ya buralar kopar ya buralar kopar. Allah'tan kopmamış yani.
Pardon, üç yüz elli beş kilo var kanka, pardon.
Ne var?
Önde de bir tane ağırlık var ya.
Evet.
O ağırlıkları tutan ağırlık değil.
Evet arkadaşlar o, o da ayrıyetten. Bu arka janttakiler yazıyor mu?
Kanka yazıyor ama ben onu bulamadım ya. Bu da ağırlık ama. Normalde kırk kilo bir şeydir kanka bu.
kırk elli kilo bir şeydir yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın.
Kanka ikisini bir yapalım.
Arkadaşlar ya da ayrı video yapalım ya ayrı video yapalım.
İkisini bir yapalım.
İkisini bir mi yapalım? Tamam arkadaşlar. İkisi bir olsun. Hemen karşılaştırma devam ki. Arkadaşlar ilk kabinin içinden başlayalım. Geçelim ilk kabinin içine.
Aynen kabinin dışından başlayalım.
Kabinin dışından başlayalım.
Hadi ben. Bir şey depo.
Depomuz.
Bu o, olmasın, gerek yok bu. Burada da kabin şeyi var kanka.
Boşver.
Ay kabin
Anahtarla açılıyor. Anahtar alsın gelsin. Arkadaşlar öndeki ağırlıklara bakalım biz bu arada.
iki yüz seksen kilo.
kırk kilodan iki yüz seksen kilo. bir, iki, üç. Bu arada geniş biraz daha. dört, beş, altı, yedi. yedi tane ağırlık var arkadaşlar. Arkadaşım açsın.
Bugün gel kaputu açalım.
Şöyle bir açabilirsek kaputu. Açtık arkadaşlar.
Biraz sert bastırmak gerekiyor.
Motor iki bin yirmi bir model. Daha plakası bile çıkmadı arkadaşlar. O kadar yeni.
Aynen.
Burada gördüğünüz gibi burada size söyleyeyim aküsü var. Turbo in, şeyi, hava filtresi kuru tip.
Burada şarteli var kanka. Ama şarteli kapatmayalım, saati sıfırlıyor.
Burada. Evet arkadaşlar, şarteli kapattık mı saat sıfırlıyormuş dediği gibi.
Her şeyi sıfırlıyor. Kilometreyi sıfırlamıyor ama her şeyi sıfırlıyor falan her şeyi.
Yani resetliyormuş arkadaşlar. Yani genel Deutz kullanıcılarına oradan şey verelim. Arkadaşlar burada kutumuz var. Ondan sonra arka ağırlıklarımız iki tane var.
Biz giderken kanka
kırk üçer kilodan iki tane var. Yani kırk üç kırk üç seksen altı kilo.
seksen altı kilo kanka, biz giderken bu bir açıldı kanka, bütün takımlar falan hepsi yere düştü.
Ondan dolayı arkadaşlarım bulmuş bir çözümü. Burada zincir yapmışlar.
Onu biz kanka bu zinciri nasıl yaptık biliyor musun? Kopardık. Benim zincir vardı bir tane. Kopardık ufak.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kopardık, çekiçle yamulta yamulta yaptık bunları artık.
Evet arkadaşlar. Görün yani Türkler mucitlikten yine.
Yani kanka çekili birine bak.
Çeki demir çok büyük fark etti.
Aynen çok kalın.
Bunların çok değişik bir ağırlık tipi var. İlk kez görüyorum bunları.
Çok kalın kanka ya.
Evet.
Şuraya bak. Çekili böyle çok fena.
Çeki demir güzel etli arkadaşlar. Güzel önden kas ektirmek için kaput kapatalım.
Kapat kanka. Kanka kaputu çok ağır biliyor musun?
Arkadaşlar çok hızlı vuruyor.
Aynen.
Şuna güzel bir... Arkadaşlar farları mercekli böyle.
Aynen.
Bir yapıya sahip.
Bunlar, bunlar kısa, bunlar uzun kanka.